Selamünaleyküm arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır duasıyla başlayalım inşallah. Değerli arkadaşlar, bu video serimizde e, A Ö F'de çıkmış sınav sorularının e, benzerleri, onlara yakın sorular, özellikle A Ö F'nin sınavlarda, e, sorularda üzerinde durduğu noktalar üzerinden yola çıkarak sorular hazırladım. Bu sorular üzerinden hem konu tekrarı yapma fırsatımız olacak, hem de e, sorularda ne, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Soru çözerken özellikle e, nelerle daha fazla meşgul olmamız gerektiği üzerinde durup size tüyolar vermeye, yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. E, daha fazla sözü uzatmadan, e, vaktinizi almadan, e, ben de heyecanlıyım gerçekten bu video serisinde. Bir an önce soru çözümlerine başlayalım. <coughs> Değerli arkadaşlar, birinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerde geçen sayılardan hangisinde, bakın dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Yanlışlık yapılmıştır. Yani bir sayının, bakın sayılardan hangisinde diyor. Cümlelerdeki yanlışlığı demiyor arkadaşlar bize. Sayıların kullanımındaki yanlışlığa bakacağız. O zaman bakın dikkat edeceğimiz bir şey daha var. Yani işte cümle, müpteda, haber, şu, bu, fiil, öyle detaylara girmeyeceğiz. Hemen sayıları belirleyeceğiz arkadaşlar. Hemen sayıların altını çiziyorum. Bakıyorum. Sayılar üç ile on arasında sayılar vermiş. O zaman bizim üç ile on arasındaki sayıların kuralını hemen hızlıca hatırlamamız gerekiyor bu soruyu yapmak için. Önce sayı gelir arkadaşlar. Sayı önce gelir. Sayılan yani ma'dud ne olur arkadaşlar? Çoğul ve mecrur olur arkadaşlar. Sayılan çoğul ve mecrur olur. Sayı ile sayılan cinsiyet yönünden, cinsiyet bakımından arkadaşlar ne olur? Zıt olur. Bakın cinsiyet zıtlığı olacak. Sayılan çoğul ve mecrur olacak. Burada hemen dikkat etmeniz gereken bir şey var. Akılsız e, varlıkların, yani insan dışı varlıkların çoğulu müfret müennes hükmündedir. Sayılarda geçersizdir arkadaşlar. Bunu da mutlaka bir yere not ediniz. Şimdi bakıyorum, yanlışı bulalım. Arkadaşlar selas kelimesi üç. Senevat kelimesi bakın çoğul ve mecrur. Evet, senetün kelimesinin çoğulu. Senetün arkadaşlar çoğulu senevat çoğul. Senetün müennes, senevat onun çoğulu olduğu için müennes ama bakın selasi müzekker. Sayı ile sayılanda zıtlık var mı? Var arkadaşlar. Sayılan mecrur mu?
Tin mecrur. Çoğul mu? Çoğul. A'da bir yanlışlık yapılmamış. C'ye bakalım arkadaşlar. Kütüp kelimesi kitap kelimesinin çoğulu. Kitap arkadaşlar müzekkerdir. Kütüp müzekker. Mecrur mu? Mecrur. Çoğul mecrur. Seb'ate müennes. Bir yanlışlık yapılmış mı? Hayır. Aşretu muallimine'deki arkadaşlar şu muallimune cemi müzekkerler arkadaşlar. Cemi müzekker isimler raf halinde vav, nasb ve cer halinde ye. O zaman mecrur mu? Mecrur. Çoğul mu? Çoğul. Müzekker mi? Müzekker. Sayı ne? Müennes. Cinsiyet zıtlığı var. Sayılan çoğul ve mecrur arkadaşlar. D'de yanlışlık yok. Seb'a süfünün. Hocam burada yanlışlık yapmışsınız. Süfün de müzekker, seb'a de müzekker. Cinsiyet zıtlığı var diyenler varsa hemen kitabınızda bu konuyu anlatırken özellikle kelimenin arkadaşlar müfredine bakmamız gerektiğini, müfredini baz almamız gerektiğini unutmamalıyız. Süfün kelimesi gemiler, sefinetün onun müfredi. Müfredi müennes olan bir kelimenin arkadaşlar, yani bu ürediğinde müzekkere dönmüyor arkadaşlar. Müfredi neyse cemisi de o. Bu müennestir. Sayı müzekker, sayılan müennes. Süfün çoğuldur arkadaşlar, mecrurdur, kurallara uymuş. Şimdi geliyoruz cevap şıkkımız olan B şıkkına. Seb'atü kelimesi müennes, lirat kelimesi arkadaşlar bakın. Liratün, liratün arkadaşlar. Liratün müennes, lirat bu da müennes. Seb'ade müennes olduğu için cinsiyet zıtlığı bulunmadığından dolayı doğru cevap B. Arkadaşlar burada mesela bakın e, dolar kelimesi var. Kitapta bunlarda, bunlara değiniyor. Buna da hızlıca değinelim. Dolar bunun çoğulu dolarat arkadaşlar. Aslında bakın bu nedir? Müennes gözükse de her ne kadar dolar müzekker olduğu için mesela bunu müzekker kabul edeceğiz. Bu tür şeylere de lütfen dikkat edin. İkinci sorumuz arkadaşlar. E, boşluğa gelecek uygun ifade. Şimdi neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Bakın. E'adeytuhu ona verdim. Bakıyorum sayılar gelecek değil mi? Sayılara bakıyorum. yedi. yedi ne, ne arkadaşlar? üç ile on arasında bir sayı. O zaman az önceki kuralların birinci sorudaki kurallar olacak. Cüneyhat arkadaşlar. Cüneyhat kelimesi nedir? Öncelikle buna e, dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, şimdi burada da e'daytuhu ona verdim. Bakın cüneyhat kelimesini inceleyeceğiz. Cüneyhat arkadaşlar bunun tekili, müfredi, az önceki dediğim şeyin aynısı. Cüneyh'dir arkadaşlar. Cüneyh. Bu bakın müzekker. O zaman bu müzekker, buraya gelecek sayı müennes olacak arkadaşlar. İşte bunu belirledik mi? Bakın müzekker olanları eledim. Geriye iki tane şıkkım kaldı. E'daytuhu ona verdim. Bakın neyi verdim? İkisi de müennes. Burada da işte bakın neyi sorusu mef'ul olacağı için arkadaşlar üstün olan seçeneği burada seçmemiz gerekecek. Üçüncü soruda arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde temyizin yazımında bir yanlışlık yapılmıştır? Şimdi temyizi arkadaşlar şöyle göreceğiz. Kapalılığı gideren şey diyeceğiz. Sayılarda da temyiz. Mesela yedi diyorum. Kafamda bir soru işareti. yedi ne? yedi kitap mı? Defter mi? yedi adam mı? Ne değil mi? Bir kapalılık var. İşte yedi adam dediğimde o adam kelimesi kapalılığı gideren kelime olarak temyiz görevini görüyor. Şimdi üç ile on arası sayıların temyizi farklıydı. on bir ve doksan dokuz arasındaki sayıların temyizi farklıydı. yüz ve katları, bin ve katlarının temyizi farklıydı. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. İsneteyni ketebtü yazdım. İsneteyni ve seb'ine safhaten yetmiş iki say bakın. yetmiş iki hemen belirliyorum. Neresi arasında arkadaşlar? on bir doksan dokuz arasındaki sayıların temyizi ne olacak? Müfret, mensup ve nekra olacak. Sefhaten kelimesi müfret, mensup ve nekradır. Ve arkadaşlar bakın isneteyni bir ve ikide bir ve ikide uyum arıyorduk arkadaşlar. Bakın isneteyni müennes, sefhaten müennes. Bir yanlışlık yok arkadaşlar temyizin yazımında. Cae geldi. Kim geldi? Mi'etü raculin. Arkadaşlar hemen yüz ve katları, bin ve katlarının temyizine bakıyorum. E, müfret olacak ve mecrur olacak. yüz ve katları, bin ve katlarının temyizi müfret mecrur. Peki racül kelimesi müfret mi müfret? Mecrur mu? Mecrur. B'de de bir yanlışlık yapılmamış arkadaşlar. Fil beyti evde vardır. Erba'u, erba'un dört ve hamsune elli. elli dört vardır arkadaşlar. Bakıyorum şimdi bu sayı ne? elli dört. elli dört on bir doksan dokuz arası mıydı? Evet. on bir doksan dokuz arasına bakın şunlar geçerli. Müfret olacak, mensup olacak ve nekra olacak. Kitabin kelimesi bakın mensup değil. Evet müfret ama mensup olmadığı için Burada yanlışlık yapılmıştır. Kad istagrat sürdü, devam etti. Rihletuna gezimiz isneyni ve işrine arkadaşlar. Evet. Gezimiz devam etti. Ne kadar zaman? İsneyni ve işrine yevmen arkadaşlar. Ee, e, isneyni ve işrine yirmi iki gün. Bakın arkadaşlar yirmi iki. Hemen yirmi iki on bir doksan dokuz arası kuralı hatırlıyoruz. Müfret, evet. Mensup, evet. Nekra, evet. D'de bir yanlışlık yok. Ceddi, dedem, umruhu, onun yaşı nedir arkadaşlar? Umruhu semanun ve seb'une seneten. Semanin, semanin ve seb'une seneten. yetmiş sekiz yaşındadır dedem. Seneten kelimesi müfret, mensup, nekra arkadaşlar. Evet. E, şurada şunu düzelteceğiz arkadaşlar. Semanin değil. E, şöyle yapacağız. Çünkü orada sayı cinsiyet zıtlığı olacak arkadaşlar. Semanin müzekker. Ha, pardon, doğru doğru. E, yanlışlık yok. Semanin müzekker, seneten müennes olduğu için doğru, bir yanlışlık yapılmamış. Evet. E, burada bir yanlışlık yok arkadaşlar. Temyizin biz zaten bakıyoruz. Temyiz, müfret, mensup, nekra. Evet. Şuradaki ukutla cinsiyet e, bakımından zaten belirleyici değildi. Neye bakıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. Semanin kelimesi müzekker, seneten müennes. Cinsiyet zıtlığı olarak da uyum var arkadaşlar. E'de de bir yanlışlık yapılmamış. Ama kitabın kelimesi çok açık, mecrur olarak kullanıldığı için yanlışlık yapılmış diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Fil mesna'i, fabrikada vardır arkadaşlar. Amilen, işçi. Boşluğa arkadaşlar e, soru şu. Boşluğa gelecek uygun ifade aşağıdakilerden hangisidir? Boşluğa gelecek uygun ifade. Şimdi arkadaşlar amilen kelimesi müfret mi? Amil işçi, amilen müfret. Müfret. Mensup mu? Evet, sonu bakın amilen mensup. Nekra mı? Nekra. O zaman arkadaşlar buraya gelecek sayımız ne olmalı? on bir ile doksan dokuz arasında bir sayı olmalı arkadaşlar. O zaman seb'ate bakın. Seb'ate olsaydı bu amilen değil de ummal, işçiler çoğul olurdu veya amele çoğul olurdu. Eledim. Seb'atü'yü de eledim. Şimdi arkadaşlar sabi'atü bakın. Sabi'atu yedinci demek. Zaten e, sıra sayıları es-sabi'atü şeklinde elif, elif lam takılı kullanır. Oradan da yanlışlık var. Zaten sıra sayılarında arkadaşlar e, <coughs> Önce sayılan gelir, sonra sıra sayısı gelir. Oradan da yanlışlık var. Yani buraya getirilemez. Dolayısıyla B'yi de eledim. Şimdi seb'ine mi, seb'une mi? Arkadaşlar bakın. Fil mesna'i, fabrikada eğer haber, car, mecrur, müpteda da nekra ise, bakıyorum iki kelimede nekra, müpteda nekra, haber car mecrursa haber öne geçmiştir. Bu müptedadır. Müptedanın irabı ne olmalıdır? Merfu olmalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar merfu olan seb'unedir. Ukudlar merfu durumunda uune şeklinde gelir. Mensup ve mecrur durumunda eyne şeklinde gelir. Cevabımız Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. E, bu bölümdeki son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki temyizlerden hangisi doğrudur? Doğruyu arayacağız bakın. E, seb'a kaç arkadaşlar? yedi. üç on arasında temyiz neydi? Çoğul mecrur olacak. Sual kelimesi arkadaşlar nedir? Çoğul değildir. Müfrettir. Dolayısıyla yanlıştır. Yüz ve katları, bin ve katları arkadaşlar. Yüz ve katları, bin ve katlarında ne olacaktı? Temyiz müfret olacaktı. Tamam, sefhaten müfret ama mecrur olacak. Burada mecrur olmadığı için bunu da eliyoruz arkadaşlar. Erbaatü dört. Tamam. üç on arası kuralı işletiyoruz hemen. Çoğul ve mecrur olacak temyiz. Mendubune değil de mendubine olsaydı doğruydu ama mendubune rafali bakın mecrur değil. C'yi de eledik. Selasetü alafi riyalat arkadaşlar. Bakın burada da alaf bin, bin ve katları, yüz ve katlarında e, arkadaşlar ne olur? Müfret mecrur ama riyalat çoğul mecrur arkadaşlar. Müfret mecrur olmalıydı. Bunu da eledik. Ehade aşara kitaben. Arkadaşlar on bir ile doksan dokuz arası müfret, mensup, nekra olur temyiz. Kitaben müfrettir, mensuptur ve nekradır. Doğru cevabımız Edirne'dir. Arkadaşlar e, bu videomuzda beş soru çözdük. E, İnşallah faydası olmuştur. Elimizden geldiğince konulara tekrar ettik. Lütfen video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. E, bizi yönlendirmede e, yorumlarınız çok etkili oluyor. Rabbim hepinize kolaylıklar versin. Fi emanillah ilellika arkadaşlar.